Viessmann Trend Connect modeli nasıl kullanılır? Menü tuşumuz, yukarı tuş derece yükseltme, aşağı tuş dereceyi azaltma tuşu, OK kabul etme tuşumuz. Şu an sıcak su ayarı kırk beş ayarlı. Dereceyi düşürmek istiyorum. Aşağı tuşa bastım, kırk derece yaptım. OK'lemem lazım. OK. Menü tuşuna bastım. Bu Connect modelinde mevcut. Bu suyun basıncını gösteriyor. Su basıncı sıfır nokta beşe düştüğü zaman veya bir bar olduğu zaman kombimize su basmamız lazım. Yani su basıncı bir buçuk bir nokta sekiz arası olabilir suyun basıncı. Menü tuşuna bastım tekrardan. on konumunda burada yeşil yaprak simgemiz var. Bu eko konumu demek. Konfor konumu da off yaptığımda, OK'ye bastığımda konfor konumuna geçecek. Yaprak işareti gidecek. Yani sıcak su biraz daha erken gelecek. Biz daha çok bunu on yapıyoruz. Yani musluk suyu açıldığında cihaz devreye giriyor. Menü tuşuna bir kez daha bastım. Şu an bu kalorifer ayarı şuradaki simgeden görüyoruz. Yukarı tuştan dereceyi ayarlayabiliriz. yirmiden başlıyor. Şu an kırk beş derece yaptım. OK'ye bastığımda cihaz devreye girecek. Kullanımı bu şekilde.